Montunu alayım mı?
İyiyim böyle.
Sakin ol aşkım. Bundan sonrası çok daha iyi olacak. Bunlar ilk günlerin sıkıntıları sadece.
Ben baban biliyor sanıyordum. O yüzden kusura bakma.
Yok, asıl sen kusura bakma. Annem babanla daha sonra konuşuruz dedi. Ben de tamam dedim ama sana söylemeliydim. Sen hiç merak etme, babam öyle çok öfkeli adam değildir. Kalender insandır. Annem onu yumuşatmasını bilir. Korkma. Gel.
Koca kadın hüngür hüngür ağlamışmış. Demek için cız etti anne. Şimdi cız ediyor mu?
Kızım.
Hepsi hilekar bunların. Hepsi şeytan. Yüzümüze başka, arkamızdan başka konuşuyorlar.
Ya belki emrivaki yapmıştır. Belki kız arsızın teki. Kaçtı geldi kapılarına dayandı. Sen Seher'in kızı elini öptürdüğünü iyice gördün mü?
Gördüm anne, gördüm. Kızım dedi, bağrına bastı. Kapılarda karşıladı herkes onu. Hepsi iki yüzlü anne bunların. Herkes iki yüzlü. Günlerdir yüzümüze gülüp arkamızdan kuyumuzu kazdılar. Al işte bak geldi. Geldi yerleşti eve. Anne ben Mehmet'siz yaşayamam. Anne benim diri diri mezara gömdüler anne. Anne ben nasıl yaşayacağım? Nasıl nefes alacağım? Benim hayatım ne olacak anne?
Tamam, tamam kızım. Tamam, tamam. Otur bakayım sen. Otur, otur. Otur güzel.
Anne.
Otur, dur. İç bakayım şu suyu. İç. İç bir yudum iç. Boyunuz posunuz devrilsin inşallah sizi. Püh senin kalıbına Mehmet. Püh senin kalıbına. Ah kızım. Ah benim güzel kızım.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk efendim.
Oğlum. Geçin, otur. Buyur. Açıkçası bu olayların bu noktaya gelmesini hiç istemezdim. Bu durumdan hiç memnun değilim. Bu işler herkesin rızasıyla olur. Evlilik sadece iki insanın hayatını birleştirmesi değildir. Onların ailelerinin de hayatını birleştirmesi demektir. Ama siz bir emrivaki yaptınız. Ailelerinizin, ebeveynlerinizin sizi tanımasına müsaade etmediniz. Aynı şey sizin için de geçerli. Yazık değil mi? Ama belli ki siz kafanıza koymuşsunuz. Bu yoldan dönmeyeceksiniz. İnşallah her şey sulh ve sükun içerisinde olur. Başka da bir dileğim yok. Evet.
Fatoş'cum, Zühre ile beraber yukarıdaki misafir odasını hazırlayın hanım kızımıza.
Tabii hemen.
Hayırlısıyla nikah kıyılana kadar en uygun olanı budur.